Buyur canım. Gel gel, çok eğleniyoruz gel. Ay hep yalnız oturuyor içeride. Gel.
Suzan. O zaman boş boş gelme. Git içeri bir peruk meruk getir şuna tak. Baba peruğu getir.
Peruk getir ki bir yerden bağlayamayalım bu bölümü. Hazır.
Evet.
Öpüşüyorduk evet. Hep oraya bağlıyor nedense.
Evet. Tam kadını yumuşatmışsın. Evet, sen de az önce komşulara söylediğinin tam tersini söylüyorsun.
Ya sen niçin böyle düşünüyorsun? Ben sana yanlış yapacak bir insan mıyım? Sana olan aşkım her daim baki benim ya. Lisedeki sevgilim. Seni ilelebet bırak.
O yok, o yok. Suzan yok.
Suzan yok.
Evet.
Otomatik bir sistem var. Terimi alıyor böyle. İnanılmaz bir şey. Bizim şirketin bulduğu bir şey. Sana ben... Sana sinirden kafamda tüy bitti ya. Yani şunu yaptın ya bana. Ne oldu kız?
Ay <laughs> sana hem sinir oluyorum hem çok seviyorum.
Gökçen.